Bir halden bir hale geçiş değildi defterden yansıyanlar. Bir halden bir hale geçiş değildi defterden yansıyanlar. Kendi içindeki o büyük gücü açığa çıkardığını farketmişti sonunda. Hikayeler resimlere, resimler gerçekliğe dönüşüyordu. Her zaman içindeki o kıpırtıyı takip etme araştırması yeni olasılıkların kapısını aralıyordu her defasında. Yolculuk da bu değil miydi zaten? Farkettiklerimin elinden tutmak ve onunla yol arkadaşlığı yapmak. Kendini keşfettikçe yaşam yolu yaşam sanatına dönüşmüştü sonunda. Çabanın ardından gün ışığıyla buluşan bir yol arkadaşı. Ups. Ve biliyordu ki her insan bir gün kendini en kendi haliyle ifade etmeye başlayacaktı. Bütün bu öğreti tamamıyla bunun içindi.